Serdar Hocam, Kadınlar Kongresi'ni biz sizden duyduk. Ben açık söyleyeyim. Ben senin tabii Apikam'da bir sunum yapmıştın.
Evet.
Kadınlar Kongresi'nde. Fakat şöyle gireceğim. Araştırmalarınızı bildiğim için. Ya bu Kadınlar Kongresi bizim tarihte niye biraz üstü mü örtülmüş? Yani
Şimdi şöyle söyleyelim.
önemli mi görülmemiş? Çünkü İktisat Kongresi'nden önce bu.
Tabii tabii. Şimdi bir 2023 neyin yüzü diye gireyim, sonra Kadınlar Kongresi'ne bağlayayım.
Lütfen, lütfen.
Bakın, 1923 yılının 100. yılı 2023. Bizim yakın dönem Türk tarihinde 1923 yılı Mustafa Kemal yılıdır. Tartışmasız. 1923 yoksulların zaferiyle neticelenen milli mücadeleden sonra Cumhuriyet'le taçlanmıştır.
Evet.
Cumhuriyet'ten az önce Lozan'ın 24 Temmuz 1923'ün 100. yılıdır. Cumhuriyet'ten önceki son kurucu kongre olan Türkiye İktisat Kongresi'nin 100. yılıdır. İktisat Kongresi'nden 15 gün önce 2 Şubat 1923'te İzmir'de toplanan Kadınlar Kongresi'nin 100. yılıdır. Bir de sizin birinci kuşakta söylediğiniz çok isabetli 13 Ekim 1923'ün de 100. yılı. Yani Bozkır'ın Ankara'sının Cumhuriyetin kalbi ve devrimin başkenti oluşunun 100. yılı. Dolayısıyla da bu kadar sönüklüğü, bu kadar ihmalkarlığı ne İzmir ne bu toprakların çocukları hak etmiyorlar.
Hak etmiyor. Evet.
Benim aklımdan şöyle bir şey geçiyor. Kentin bütün çeperlerindeki sokaklardan yerel yönetimlerin dağıttığı bez bayraklarla insanların yürüyüp kordona doğru toplaştığı konağa, denize doğru indiği bir cumhuriyet coşkusu hayal ediyorum. Benim çocukluğumun İzmir'de böyle coşkular özellikle 9 Eylül'de var.
Böyleydi. Tabii ben 73'te yavru kurttum.
Yani
O olayları biliyorum.
o coşku ne yazık ki ihmal ediliyor. Bugün dünya ulusları tarihinde 200'e yakın devlet olduğunu kabul edelim kabaca 187. Kaç ulus devletin 100. yılı kutlandı? Kaç devletin? Bakın mesela bir küçük örnek vererek Kadınlar Kongresi'ne gideceğim. 1789 Fransız İhtilali'nden 100 sene sonra, yani Fransız İhtilali'nin 100. yılında, yani 4 Temmuz 1889'da Fransızlar Eyfel Kulesi'ni diktiler. 100. yıl anısına. Siz ne yaptınız 100. yıl anısına? Hiçbir şey. Çöp.
Yok canım, anıttaki tüfeği kırdık ya.
Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi Kadınlar Kongresi'ne gelelim.
Ben şöyle soracağım. Kadınlar Kongresi nereden çıkmış o dönemin şartlarında?
Şimdi anlatayım onu.
14 Ocak 1923'te Mustafa Kemal Paşa heyeti Kasım ayında Lozan'a göndermişiz. 14 Ocak 1923'te Mustafa Kemal Paşa Ankara'dan bir tren yolculuğuna çıkıyor. Çıktığı yolculuğun güzergahı İzmir'de bitecek ama tren uğrağı olan coğrafya harp coğrafyası. Harp coğrafyası. Yani Kuzey Ege, işte Eskişehir, İzmit, Bursa, Orhan Gazi, Manisa, Akhisar, Salihli falan filan Karşıyaka üzerinden gidiyor.
Yanmış yıkılmış yerler yani bir yerde.
Harp coğrafyası. Bunun iki önemli bacağı var. Bir, Lozan'daki görüşmelerden gelen bilgiler çerçevesinde halkı ve basını bilgilendirmek. Yani İsmet Paşa'dan gelen telgraflar karşısında Ankara'nın tutumunu yoldaki bütün güzergahlarda basınla ve halkla paylaşmak. İki, İzmir'de toplayamayı planladığı Türkiye İktisat Kongresi'ne ilişkin hazırlık yapmak. Üç, ordunun, çünkü bakın seyahatin başladığı tarihte barış tesis edilmemiş durumda. Sadece ateşkes var.
Ateşkes.
Sadece ateşkes var. Bunu atlamayalım. Ve Cumhuriyet yok daha ortada. Dolayısıyla da Mustafa Kemal Paşa'nın bu kutsal yolculuğu, tabii tabii İstanbul işgali sürüyor.
İstanbul'da işgal altında da.
Bu kutsal yolculuğunda 28 Ocak'ta 14 gün sonra o arada validesini kaybediyor. Rahmetli Zübeyde Hanım'ı ve çektiği bir telgraf var. İzmir'deki arkadaşlara talimatımdır, validemi gereği şekilde defnediniz. Seyahatini bozmuyor. Ve gelip Karşıyaka'da sonra Zübeyde annenin kabri başında keyifli ve hüzünlü. Keyifliden kastım şu, gene dünya tahlili yapıyor annesinin mezarının başında. 28 Ocak'ta geldiği İzmir'de basında birkaç toplantı yaptıktan sonra İktisat Kongresi'ni 15 Şubat'ta toplayacak ki hava muhalefeti nedeniyle 2 gün ertelenmiş, 17 Şubat'ta açılmıştır. İktisat Kongresi'nin yapılacağı Hamparsumyan Han'da ya da eski Gümrük Han adıyla anılan Han'da kongrenin hazırlıkları yapılırken Mustafa Kemal Paşa kadınlarla hasbihal toplantısı düzenliyor. Kadınlarla hasbihal toplantısı. Dönemin basınından öğrendiğimiz kadar 500'e yakın kadın, İzmirli kadın İncirhan'da Mustafa Kemal Paşa'yı 6,5 saat dinliyorlar. 6,5 saat.
Kongre bu mu?
Tabii tabii kongre bu. Bu Kadınlar Kongresi adı İzmirli araştırmacı Ahmet Gürel Hoca'ya aittir. Gayri resmi de diyebiliriz diyor. Ama Anadolu Ajansı bülteninden öğreniyoruz ki kitapta koyduk onu. Kongrenin toplanma gerek 6,5 saat. 3 tane şey söyleyeceğim Kadınlar Kongresi'ndeki Mustafa Kemal Paşa'nın uzun 6,5 saat süren bir konuşmada bir kere Osmanlı İmparatorluğu döneminde sadece 2. Mahmut zamanında yapılan bir nüfus sayımı var. Bu nüfus sayımında erkekler ve büyükbaş hayvanlar var, kadınlar yok. O toplumdan, yani kadının yok sayıldığı toplumdan birkaç 10 sene sonra çağdaş bir toplumun doğuşunun ilk işareti olarak kurtuluşun kenti ve kuruluşun da kenti olan kadim İzmir'de Mustafa Kemal Paşa diyor ki, dünyada gördüğünüz bütün eserler kadınlarındır diyor. İkinci Mahmut dönemindeki nüfus sayımında sayılmadan, kadınların sayılmadığı bir toplumdan dünyada gördüğünüz bütün eserlerin kadınlar tarafından üretildiğine dair bir cümle. Bu bir hani şey tabirle shift ediyor, atlatıyor toplumu. Çağ atlatmanın birinci cümlesi bu. İkinci cümlesi efendiler virgül, ben diyor burada efendiler derken biraz durmak isterim kongrede. Efendiler derken sadece erkekleri kastetmiyorum. Kadınları da kastediyorum. Kurulacak olan halkçı hükümette kadınlar ve erkekler yan yana olacaklardır. 3. Erkekler fennen, ilmen hangi merhalelerden geçiyorsa kadınlar da fennen, ilmen aynı merhaleden geçecektir. Ve bu kurulacak olan cumhuriyetin ayak seslerinde öyle tabii
Devrimlerin de ayak sesleri, o sosyal devrimlerin de ayak sesleri.
bu küçümsenecek bir cümle gibi algılanabilir ya da şöyle diyeyim daha doğrusu basit bir cümle gibi gözükebilir ama bu